This name?
Tavus.
Ha, tavus kuşu, tavus.
Tavus.
Fly.
از اون بالا می‌تونید به راحتی از طاووس عکس بگیرید، بهتر دیده میشه.
Karşı taraflar hayatım. Bunlar için çok değerli olan, İranlılar için çok değerli olan Murtaza Ali'nin e, kuyusu karşı tarafta mağarası gibi bak. İnsanlar mağarayı ziyaret ediyor karşı tarafta.
Giriş burası.
Evet, giriş şurası. Bandar Abbas dedikleri e, Basra Körfezi, e, deniz kenarı. E, bunların tatil yöreleri gibi oluyor Bandar Abbas. Denize falan da giriyorlar orada. Oraya da çok yakınız. Solda İsfahan ve Tahran, e, sağdan Bandar Abbas ve Kerman'a gidiliyor. Biz Persepolis'e devam. Tavus kuşu. Ben görmüştük. Buradan da geliyoruz. Furan Gate, Furan kapısı. Ee, Hacı
خواجوی کرمانی.
Hacı Kermani. Hacı Kermani'yi de ziyaret ettik. Devam ediyoruz. Yine sokaklar şehit fotoğraflarıyla dolu. Ee, taksicimiz Ali, e, daha dün bindiğimiz taksicimiz Rauf şöyle bir laf etmişti. Hülya, hatırlıyor musun? Parası olanlar ölmedi, şehit olmadı. Bunlar parası olmayanlar, parası olanlar para verdi, askere gitmedi ama bunların hepsi şehit oldu demişti. Gerçekten sokakların her tarafı şehit fotoğraflarıyla dolu. İsfahan ve Tahran yolu üzerindeyiz.
Evet, geldik. Persepolis'e girmek üzereyiz. Heyecanlıyız. Ee, Pers İmparatorluğu'nun eski başkenti. Kadim bir uygarlık. Ee, tarihte iz bırakmış bir uygarlık. Eski Mısır kadar, eski Yunan kadar ee, iz bırakmış bir uygarlık. İzlerini görmeye geldik. Aslında güzel bir ağaçlandırma yapamamışlar. Ee, çam dikmişler. Sahil çamına da benziyor. Ee, çınar, <clears throat> çınarın yetişebildiği bir ortam aslında. Şehir iç, şehir içinde, Şiraz içinde çok fazla çınar görüyoruz. Bu yolun iki tarafına çınar ağaçlandırması çok daha güzel olurdu. Ee, çamları da seyreltememişler. Üst üste kalmışlar, çap artımı yapamamışlar. Bir ormancı olarak gözüme çarptı.
Persepolis'e giriş yaptık. Girişte hemen, girişte hemen rehberler sizi bekliyor Persepolis'i tanıtmak için. Ee, bizi sorduk ne kadar fiyat alırsınız dedik Persepolis'i tanıtmak için. Bir on dolardan kapı açtı. Pazarlık yapalım dedik ama içeriye vergi veriyoruz dediler. Ee, o yüzden biz rehbersiz başladık. Önceden dersimizi çalışmıştık. Herhalde rehbersiz halledebileceğiz bu işi.
Persepolis'e çıkıyoruz. Türkçe bilir misiniz?
Do you want to Turkish or English?
Yes. Turkish.
Turkish tour guide is uh, the price is for one hour is uh, fifteen dollars.
Okay, thank you.
But English is ten dollars.
Okay. Açık. Açıklamayı burada yapabilirsin.
E, altıncı yüzyılın sonlarına doğru Pers kralı Dara tarafından e, ve arkasından tek tek bu trendler büyütülerek devam ediyor. Ve yaptıkları her şeyde çeşitli anıtlarla e, buraları dolduruyorlar. Görüyorsunuz etrafımızda e, güzel anıtlar yapmışlar. Böyle hayvan figürleriyle birlikte giriyoruz içeri. Persepolis'teki saraylar toprakla yapılmış. E, tepeleri dört yüz üç metreye kadar yükseklikte olan topraklar bunlar. E, yine baktığımız zaman sarayların bulundukları çeşitli taraçalar var. Birazdan göstereceğiz size onları. E,
From here, and they will, they will move to other parts here.
bizim Ali de geldi.
And between the wall, gate of all nations from here, on top of the pillar over there, on top of the
Persepolis'teki büyük saray kompleksinde Yunan mimarlar.
Yunan mimarlar çalışmış.
column, I mentioned that it was a bull with two heads as a capital.
Nerede?
Persepolis'in yapılan anıtlarında.
And I said that there are four kind of capitals in Persepolis. Here we have the first kind. The first kind.
This one.
Yeah. We call them griffin.
Şimdi bu yapılan anıtlara baktığımız zaman Yunan mimarisinin izlerinin olduğu söyleniyor. Çünkü mimarlar Yunanistan'dan getirilmiş gerek e, Kiros'un mezarlığındaki anıtsal mezarında gerekse Persepolis'te Yunan mimarları ve taş ustaları çalışmışlar. Dolayısıyla Yunanistan'ın izlerini burada görebiliyorsunuz. Persepolis'e girdiğimizden itibaren bir kuş çok görüyoruz. Yani çift başlı bir kuşa benziyor. E zaten Şiraz'ın merkezine baktığımız zaman da bir tavus kuşu e, koymuşlar. Herhalde tavus kuşu burada şey önemli. Heh, başlıklar dur. Şimdi Serhas'ın
Sen dersine çalış çalış, yerini bul, hazırım de.
Persepolis'e geldiğimiz zaman bir tören salonu var. Krallar törenlerini burada yaparlarmış. Bu, Mısır ve Pencaplardan getirilen e, blok taşlarla yapılmış. Karşıda da görüyorsunuz e, düzenlenmiş, revize edilmiş oturtulacak yerler var. E, Rahibeler üzerlerinde Persler inançlarına göre e, ne yapmışlar? Taştan heykeller yapmışlar. Burası da tören salonu. Persepolis'te kaya mezarları denilen bir var. Bunlar mezarlar aslında mezarlar olarak geçiyor. Kayalık dağın yamaçlarında kurulan mezarlar bunlar. Ee, bu kadar. Görüyoruz. Her tarafta anıtlar var. Bir kısmı çok bakımlı, bir kısmı bakımsız, kırık, dökük haldeler. Ama e, epey gezilecek yerler var. Sağlı sollu girdiğiniz zaman e, hem sağda hem solda güzel figürleri görüyorsunuz. Ama bir bütünlük yok bunlarda. Yani parçalanmış kazılar esnasında. Yeniden arkeolojik çalışmalarla birlikte düzenlemeler yapılmış, onarımlar başlamış ama bir kısmı bitmemiş. Burası güzel bir Bak onlar mezar Muharrem.
Mezar değil mi?
Mezara benziyor yani başka bir şey olamaz. Yerleşim yerleri herhalde bunlar. Bak şu figürler. Aynen. Sanki su kanallarının şeysi.
Toprağın içindeki samanlar halen duruyor. Hatta yüzeye çıkmış. Taşınma toprakla yapılmış ya. Öyle yazıyordu. İşte
Kompleks beş saray veya farklı boyutlarda salonlardan oluşmuş bir yer Persepolis. Persepolis'in işlevini çok bilmiyoruz ama e, İmparatorluk zamanında kurulmuş. Birbirinden farklı kompleksler var. Özel odalar var. E, ve bu özel odaların işlevleri var. Birçok arkeolog bunları araştırmış ama hala çalışmaları devam ediyor. Ee, İran'da çok önemli olan Nevruz Bayramı için de yapılan bölümleri var. Bunun için de yapıldığı söyleniyor birçok bölümü.
Yunan figürlerine benziyor değil mi?
Evet.
Ustalar Yunan olunca.
Evet, kendi kültürlerini koymuşlar yapılan e, figürlerin üzerine. Ha, bu arada şunu da eklemeyi unutmayalım. Yapılan bu Persepolis bir kompleks olarak düşünmek gerekiyor. Kompleks milattan önce üç bin üç pardon üç yüz otuz yılında Büyük İskender'in ordusu tarafından ele geçiriliyor ve çok kısa bir süre içerisinde ahşap kısımları ahşap kısımları yakılıp yıkılıyor ve e, muhtemelen de tamamıyla yok oluyor.
Everything is stolen. It was stolen because the door of all of the tomb it was broken.
Yeah, they were usually buried with treasure.
Exactly.
Yeah. You can find it in the U S or in France.
Not unfortunately.
Persepolis'teki figürler. Sen de fotoğraf çek.
Persepolis, Ahemenid şehirlerinde olduğu gibi yatay bir platform üzerinde kurulmuş ee, ve yapay olarak inşa edilmiş.
Persepolis'te e, baktığımız zaman milattan sonra üç yüz on bir yılında ikinci Hürmüz'ün oğlu Sasani Prensi Şapur Sakanşah tarafından da bırakılan çeşitli e, anıtlar olduğunu görüyoruz.
Milattan sonra mı önce mi?
Milattan sonra yazıyor ama sonra bakalım.
Ha, olabilir.
Yine baktığımız zaman e, İran mitolojisinde de e, birçok kralın, kralın bu anıtlarda etkili olduğunu görmekteyiz.
Persepolis'ten sonra e, Nakşi Rüstem'e geldik. E, bu da Pers İmparatorluğu'nun izlerinden biri. E, açıklama var değil mi Hülya sende?
Evet, ben şimdi çıkaracağım sana.
Nakşi Rüstem.
Hı hı. Hem de güzel
Oo, süper. Kayalar oyulmuş kaya mezarları.
geliyor bunlar.
Persepolis'e on yılda bir on üç kilometre uzaklıkta şey Nakş-ı Rüstem aslında bir tür halk kahramanı e, olduğu düşünülüyor. Akameniş krallarının mezarı gösteriliyor. Bir Darius'un yanında birinci sahnesi Ata şekilde burada e, iki tane mezarla karşılaşabiliyoruz. Bitmemiş bir daha mezardan bahsediliyor. Burada İskender tarafından söyleniyor.
Çok şiddetli rüzgar var. Nakş-ı Rüstem'i çekmekte çok zorlanıyoruz.
Ankara'da gelirseniz mutlaka hava durumuna bakın ve montsuz gezmeyin.
Neredeyse.